Şu anda K T M üç yüz doksan Adventure'la karşınızdayım. Arazide, şehir içinde ve uzun yolda kullanmak için motor almak istiyoruz ve kararımızı verip K T M üç yüz doksan Adventure aldık. Ee, peki bu motoru aldıktan sonra bizi neler bekliyor? Ee, ne gibi güzel yanları, ne gibi olumsuzlukları var? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Kısaca önce tasarımdan ve birkaç, birkaç teknik özellikten bahsediyorum. Ee, tasarım olarak benim beğendiğim bir tarz. İlk başta biraz garipsemiştim ama gözüm alıştıktan sonra sevmeye başladım. K T M üç yüz doksan Adventure görüntü olarak büyük abileri sekiz yüz doksan ve on iki doksana da benziyor. Onun dışında teknik olarak birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Benim hayatımı günlük motosiklet kullanımı etkileyen teknik özelliklerinden bahsediyorum. Ee, ön tekerin on dokuz jant olması. Ee, bu arazide kısmi olarak kolaylık sağlıyor ama yanımda yirmi bir jant tekeri olan motosikletle gelen arkadaşlara göre hala zorlanıyorum. Ee, bunun dışında arka ve ön lastiğin çapının biraz geniş olması arazide, e, işimi çok da, e, kolaylaştırmıyor açıkçası. Şehir içinde ve uzun yolda güzel, e, kullanım açısından sorun olmuyor ama arazide burada sorun yaşıyorum. Ekranı T F T, e, birçok bilgi orada görebiliyorum. Oldukça şık bir ekran, büyük bir ekranı var ve şık bir ekranı var. Göstergelerde benzin, hararet gibi, vites göstergesi gibi göstergeleri görebiliyoruz. E, motosikletin dediğim gibi yani arazi ve şehir içinde kullanacaklar için gerçekten ideal. Şehir içinde oldukça kıvrak fakat ön tekerinin, e, on dokuz jant olması ve bir kendi boyuna göre iki teker mesafesinin biraz uzun olması manevrayı bir tık zorlaştırıyor. Bunu kabul etmek lazım. Güç nasıl peki? kırk beş beygire yakın bir gücü var. Şehir içinde, arazide, e, çok çok yeterli. Çok çok fazla bile hatta. Özellikle çok, e, eski değilse, yani çok eski bir kullanıcı değilseniz, motosiklete çok uzun yıllardır binmiyorsanız bu güç fazlasıyla yeterli. Şehirler arası yollarda peki nasıl? Ancak yeterli. Çünkü yüz yirmi yüz otuz gibi kilometre hızların üzerine çıktıktan sonra çok fazla bir elinizin altında gaz hissetmiyorsunuz. Bazı sollamalarda ihtiyaç duyuyorum açıkçası. Ama dediğim gibi yani sürekli uzun yol yapmayacaksanız, ayda yılda bir yapılacaksa sorun değil. Bunun dışında bahsedebileceğim özellikler, sele yüksekliği seksen beş santim. Bu yükseklik yeni başlayan birisi için eğer boyunuz kısaysa, yani bir yetmiş beşin altındaysa boyunuz, bu biraz zorluk çıkarır. Yeni başladıysanız. Benim boyum bir yetmiş ama biraz tecrübem olduğu için çok sorun yaşamadım. Fakat E, uzun boylu arkadaşlara tavsiye edebilirim bu durumda yani. Piyasada bir alçaltma kiti yok. Seleye kendileri müdahale edebilir ama onu da çok e, mümkün değil çünkü e, grenajların yan tarafları çok köşeli. İnceltseniz de yine ayağınız kenarlarda açık kalacağı için pek bir faydası yok. Boy olarak seksen beş santimi gözden çıkarmanız lazım. Buna göre planlamanız lazım yani. kırk beş beygir bir güç var. Tork değeri tam olarak ne bilmiyorum ama yüksek bir torka sahip. E, bu özellikle yeni başlayan birisi için birinci, ikinci viteste çok e, güçlü geliyor motosikletin hızı. E, tecrübe kazandıktan sonra sorun olmuyor ama trafikte özellikle sürekli debriyajda kullanmak zorunda kalıyorum benim motosikleti. Gaz tekmesi çok güçlü. Tecrübeli değilseniz e, biraz zor olur dedim ama elektronik yardım paketi olduğu için, yani traction control, çekiş kontrol sistemi olduğu için bu motosiklette ani gaz hareketlerinde sizi kurtarabiliyor. A B S'si çok güzel, çok güven veriyor, veren bir A B S'si var frenleme anlamında da. E, hem viraj A B S'si hem normal A B S, ikisi kombine halde e, yazılımı bu şekilde hazırlanmış. O açıdan güven veriyor. Frenleme anlamında güven veriyor. Zaten üzerindeki e, fren kalitesi gerçekten üst seviye motorlara e, aynı kalitede. Elektronik paketinden bahsedeyim kısaca. Motosikletimizde A B S, viraj A B S'si var. Traction kontrol yani çekiş kontrol sistemi var. E, bu arka tekerin kaymasını engelliyor. Ani gaz açtığınızda zemin bozuk bir zeminde giderken arka tekerin aniden gaz açmasını engelliyor. Oldukça güven veriyor bu yönüyle. Benzer sınıftaki motorlara kıyaslayınca bunlar üst seviye motorlarda olan özellikler. E, C R F iki yüz elli gibi, V-Strom iki yüz elli gibi motosikletlerle tam karşılaştıramıyoruz. Çünkü aynı e, güce sahip değiller. E, belki bunun iki yüz elli C C çıktı. Onu onlarla karşılaştırmak lazım. Amortisörler çok iyi. E, öndeki amortisörümüz hem geri tek, e, geri sekme hem de e, damping denilen ayara sahip. Haliyle amortisörün sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Geri sekme e, tepkimesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında amortisörün kalınlık olarak ve marka olarak da bu grupta olan motosikletler için de en üst seviye amortisöre sahip diyebiliriz. Yalnız fazlasıyla yol odaklı bir amortisör. Arazide sorun çıkarıyor mu? Çıkarmıyor ama sert geliyor. Mesafe yetersiz geliyor. Yani çalışma mesafesi biraz kısa geliyor. E, motosikleti aldığınızda üzerinde Continental'in T K C yetmiş lastiğiyle geliyor. Sıcak havalarda ıslak zeminde gayet güzel bir lastik ama ben araziye gireceğim için o lastiği belli bir kilometreden sonra değiştirdim ve Anlaş Capra Rally e, versiyonunu aldım. Bu e, oldukça tırnaklı bir lastik. Arazide genel çamurlu yollarda e, güven veriyor. E, fakat e, ıslak asfaltta tabii ki bir, bir derece e, tedirgin ediyor. Memnun kaldığımı söyleyebilirim ama fiyat performans olarak. Evet, motosikletimizin bazı elektronik özelliklerinden bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi full renkli bir ekrana sahip, oldukça büyük bir ekran. Yine büyük motosikletlerde görebileceğimiz boyutlarda bir ekrana sahip. Sol taraftaki düğmelerle bu ekrandaki yapacağımız, yapmak istediğimiz ayarları, açma kapama işlemlerini yapıyoruz. Ne yapabiliriz burada? E, set düğmesine basıp menüye giriyoruz. K T M MyRide yüklüyse eğer bu belli bir uygulama ücreti diyerek açabiliyorsunuz ve navigasyonu burada yönlendirmesini görebiliyorsunuz.
Trip data, e, zaten burada ne kadar kilometre yol gittiniz, e, ne kadar zamanda gittiniz, bu tür bilgileri görüyorsunuz. Genel bilgiler ve uyarılar bu sekmede görülüyor. Motosiklet ayarlarına girdiğimizde M T C ve A B S, yani Motor-, Motorcycle Traction Control, e, çekiş kontrol sistemi ve A B S var burada. E, A B S'i buradan kapatabiliyoruz. Road, on road şeklinde. Yine Motorcycle Traction'a girip burada da on'dan off moduna geçerek arazide arka tekerin bir kısmen kaymasını, e, sağlayabiliriz. E, bunu yapabilmeniz için tabii ki motosikletin çalışıyor durumda ama sabit bir yerde durmanız lazım. Yani debriyajı çekip motor rölantideyken bunu yapabiliyorsunuz. Bunun dışında ayarlardan da motosikletin diğer bilgilerini, e, eğer Quick Shifter açıksa bu, e, belli bir ücret ödeyerek Quick Shifter açılabiliyor. Yani otomatik vites değiştirme. Otomatik demeyelim ama debriyaja basmadan vites değiştirme. Ve, e, bunun dışında da bir takım Bluetooth ayarı. Örneğin telefonunuzu bağlayıp, e, buradan aramaları görebiliyorsunuz, reddedebiliyorsunuz, kabul edebiliyorsunuz aramaları. Ekranın, e, modunu değiştirebiliyorsunuz. E, bakalım display tema, buradan otomatiği seçersek gün ışığına göre şu an biraz loş bir ortamdayız. Onun için hala siyahta duruyor. Beyaz ekrana geçebiliyorsunuz. Bunun dışında kokpitte neler var? Ona şöyle kabaca bakalım. Ön camı buradan, e, vidayı sökmek suretiyle aşağı yukarı iki konum ayarlayabiliyorsunuz. Hemen camın altında bir G P S'i, e, sabitlemek için bir boşluk bırakılmış. E, buradaki plastik kapağı çıkarıp, e, buraya G P S'inizi bağlayabiliyorsunuz. Hemen, e, aşağı doğru inip tekrar kontağı, kontağımız zaten mekanik standart bir kontak. Sol tarafta beyaz, sağ tarafta kırmızı birer tane, e, mandal var. Sol taraftakiyle, e, amortisörün sertliğini ayarlıyoruz. Sağ tarafta ise amortisörümüzün geri sekme hızını ayarlayabiliyoruz. kırk üç milimetre bir amortisör, e, sınıfına göre oldukça iyi kalitede ve kalın bir amortisör. Deposunu şuradan kapağını açıyoruz. En azından birçok diğer motosiklet gibi kapak elinizde kalmıyor. Bu açıdan <laughs> en azından bu yönüyle çok güzel. Yaklaşık on üç litre civarı bir benzin, e, alıyor ve bu benim üç yüz kilometreye yakın, iki yüz elli kilometre ile üç yüz kilometre arasında götürebiliyor. E, benzini tamamen dolduktan sonra ekranda dört yüz kilometreye kadar gideceğini iddia ediyor ama o kadar gitmiyor işin gerçeği. E, fakat bu çapta, bu, bu hacimde bir motor için, e, yeterli bir benzin seviyesi. Motorumuzun alt tarafına doğru biraz bakalım. Peglerin biraz öne doğru eğimli olması, yani normalde şöyle düz olması gereken pegler bir miktar öne doğru eğimli. Bu hızlanırken güzel ama yavaşlarken veya teknik bir arazide giderken açıkçası biraz işimi zorlaştırıyor. Çünkü hep öne doğru eğik durumdayım. E, tamam hızlanırken, rampa çıkarken güzel ama inişlerde beni biraz tedirgin ediyor. Oldukça hibrit, oldukça, e, her işi gören bir motosiklet olmuş.